Sekizinci nükte, Ramazan-ı Şerif'in insanın hayatı şahsiyesine baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmet şudur ki, şahsi hayatımıza bakan çok hikmetlerinden bir hikmet şudur ki, nedir üstadım? İnsana en mühim ilaç nevinden maddi ve manevi bir hazık perhizdir. Diyet yapmaktır. Perhiz. Her şeyi yememek, her şeyi içmemek. Tıbben bir hımyedir ki insanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe meyaşa hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak adeta manevi hayatında zehirler. Değil mi? İnsan bir süre sonra her şeyi yiyorsun, rastgele yiyorsun, vakit gece gündüz tanımıyorsun, istediğinden yiyorsun. Neyi götürüyor bu? İnsanın vücudunu sağlıksız beslenmek hasta ediyor. Tıbben diyet diyor oruç. Bir hımye, bir diyet. İşte insan maddi vücudunu rastgele doyurunca, istediğini istediği gibi kalbe, ruha da söz geçmiyor artık. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Serkeşhane dizginin eline alır, daha insan ona binemez, o insana biner. Nefis insanın üstüne biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır. Riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Hayat-ı maneviyeyi bozmaya çalışır. Hem insanın ekseriyeti mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. Sürekli yiyorsan sabırsız bir insan oluyorsun. Ama suya sabrediyorsun, açlığa sabrediyorsun. Bak ne oluyor? Artık sabırlı bir insan, sabır kazandırıyor Cenab-ı Hak. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat, sahursuz ise 24 saat devam eden bir müddeti açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir. Bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün en mühim ilacı da oruçtur. Hem mide fabrikasının çok hademeleri var, hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatil eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakküm altına bırakır. O sair cihazat-ı insaniyede o manevi fabrikanın çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Yani yiyorsun ya, o kadar çok yiyorsun ki organlar birbiriyle çalışıyor. Yani artık kalbe, ruha bir iş kalmıyor ki. Organlar senin yediklerine kazma çalışıyor. Gece gündüz yiyorsun. Sürekli yiyorsun. Rahatsız oluyorsun, ilaç içiyorsun, bir dinleneyim, bir yürüyeyim, bir spora gideyim bak. Halbuki az yesen hiç bunlara ihtiyaç yok. O sair